Sosyal medyada çokça karşılaşmışsınızdır. Bu kişinin ihtiyacı var, eğitim masrafı var, Filistin'e yardım, aileye yardım. Bütün bunlar çok iyi niyetli hareketler. Fakat iki bin sekiz yüz altmış sayılı kanuna göre yardım toplamak için izin alınması gerekir. Hatta dernek vakıf değil de kendi adınıza yardım topluyorsanız yönetmelikteki usullere uygun makbuz ve belge kullanmanız şart. Bunların Cumhurbaşkanınca belirlenen istisnaları da var tabi. Kızılay, Türk Hava Kurumu, TEMA, Mehmetçik Vakfı gibi. Ama siz sosyal medyada veya gerçek hayatta yardım toplamak istiyorsanız ilçe çapında kaymakam, ilde ise validen izin almanız gerekli. Şayet izin almazsanız on bin ila iki yüz bin T L arası bir idari para cezasını ödemek zorunda kalabilirsiniz. Ayrıca topladığınız paraya da el konulur. Bu husus çok detaylı olduğu gibi denetime de tabidir. Avukatlarınıza mutlaka danışın, daha fazlası için takip et. Sosyal medyada çokça karşılaşmışsınızdır. Bu kişinin ihtiyacı var.